Aşk bir yalaktır, içine düşen salaktır.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Oğlum o senin yengen, yengen.
Kahve istedim mi senden?
Hep bu saate içersiniz diye.
Kes sesini, ukalalık etme. Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Çık çabuk, istemiyorum kahve mahve. İşgüzarlığa gelince herkes canavar kesiliyor. Ne olmuş?
Nihal yine bayılmış.
Sıkıcı evliliğimin oyuncağına mesajımdır.
Sen gerçekten Firdevs Hanım'ın kızıymışsın.
Sen Bihter Ziyagil'sin. Aptallık etme.
Peyker hamileymiş.
Aptal.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Peyker'in kreş açma projesine.
Saçını bile Nihal'den çok seviyorsun sen.
Ya Behlül neredesin? Seni çok merak ediyorum. Ayıp ama bu yaptığın.
Şu yaptığın da öyle.
Babacığım sinirlerim çok bozuk. Herkes çok üstüme geliyor.
Doruk'u öp benim için. Doruk'u öp.
Doruk'u da öp benim için.
Doruk'u öp benim için.
Öperim.
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde. Hayal kırıklığı.
Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca?
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Peki.